Podit Podcast'ten selamlar. Bu podcast'te e, kambiyo senetlerinden olan poliçenin vade türleri ve bu vadelere bağlı olarak değişen kabule arz kuralları üzerine derinlemesine ve açıklayıcı bir bakışla eğitici bir içerik dinleyeceksin. Ben sana bir poliçenin ne zaman ödeneceğini belirleyen dört temel vade türünü ve her birinin hukuki sonuçlarını adım adım açıklayacağım. Bu konu özellikle ticaret hukukuyla ilgilenenler için kritik öneme sahip. Hazırsan başlayalım. İlk olarak görüldüğünde ödenecek ve görüldükten belli süre sonra ödenecek vadeli poliçeleri ele alalım. Bu iki tür senedin muhataba gösterilmesi esasına dayanır. Görüldüğünde ödenecek bir poliçede vade tarihi boş bırakılmıştır. Bu senedin ibraz edildiği anda, yani muhataba gösterildiği anda ödenmesi gerektiği anlamına gelir. Ancak burada çok önemli bir kural var. Bu tür poliçeler için kabulü arz yasaktır. Yani senedi ödemesi için muhataba götürdüğünde ondan kabul ediyorum şeklinde bir beyan alamazsın. Doğrudan ödeme talep edersin. Bu yüzden doğal olarak bir kabul etmeme protestosu da söz konusu olmaz. Bu senetlerin keşide tarihinden itibaren bir yıl içinde ödenmek üzere ibraz edilmesi gerekir. Şimdi gelelim görüldükten belli süre sonra ödenecek poliçelere. Bu senetlerde görüldükten sonra ödenecektir gibi bir ifade yer alır. Vade senedin muhatap tarafından kabul edildiği tarihten itibaren işlemeye başlar. İşte bu nedenle bu tür poliçelerde kabulü arz zorunludur. Çünkü vadeyi başlatabilmek için önce senedin kabul edilmesi gerekir. Bu senetlerin de keşide tarihinden itibaren bir yıl içinde kabulü arz için sunulması zorunludur. Keşideci, yani senedi düzenleyen kişi bu bir yıllık süreyi uzatabilir veya kısaltabilirken cirantalar, yani senedi ciro edenler e, bu süreyi sadece kısaltabilirler. Eğer muhatap kabul etmezse kabul etmeme protestosu çekilmesi gerekir. Şimdi de diğer iki vade türüne, yani düzenlemeden belli süre sonra ödenecek ve belirli vadeli poliçelere bakalım. Bunlar e, vadenin başlangıcının daha net olduğu türlerdir. Düzenlemeden belli süre sonra ödenecek bir poliçede keşide tarihinden sonra ödenecektir gibi bir ibare bulunur. Vade senedin düzenlendiği tarihten, yani keşide tarihinden itibaren hesaplanır. Bu tür poliçelerde kabulü arz zorunlu değildir, yani ihtiyardır. Hamil, yani senedi elinde bulunduran kişi isterse senedi vadeye kadar kabulü arz edebilir ancak etmek zorunda değildir. Doğrudan vade gününü bekleyip ödeme talep edebilir. Keşideci kabulü arzı belli bir süre için yasaklayabilir. Eğer bir yasaklama yoksa senet en geç ödeme gününe kadar kabule arz için sunulabilir. Son olarak en basit vade türü olan belirli vadeli poliçeler var. Bu senetlerde vade otuz Ocak iki bin yirmi beş gibi net bir tarih olarak belirtilmiştir. Tıpkı bir önceki türde olduğu gibi burada da kabul arz ihtiyardır. Hamil, vadeyi beklemeden muhatabın kabulünü sağlamak için senedi sunabilir veya hiç sunmadan doğrudan vade tarihinde ödeme için ibraz edebilir. Kabulü arzın yasaklanması ve sunulma süresiyle ilgili kurallar düzenlemeden belli süre sonra vadeli poliçelerle tamamen aynıdır. Özetle